Herkese merhaba. Bu videomuzda ikinci nesil AirPods Pro kullananların ilgisini çekecek bazı ipuçlarına yer veriyoruz. İkinci nesil AirPods Pro ile ilgili ipuçlarını aktarmadan önce küçük bir hatırlatma da ve ricada bulunmak istiyorum. Teknoblog YouTube kanalında teknoloji konusunda size yol gösterecek, satın alma kararlarınıza yardımcı olacak kaliteli teknoloji içerikleri sunmaya çalışıyoruz. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan bu videoyu beğenmenizi de rica ederim. Apple'ın 2022 sonbaharında iPhone 14 serisiyle birlikte duyurusunu gerçekleştirdiği ikinci nesil AirPods Pro her ne kadar tasarım anlamında birinci neslin devamı olsa da bir takım ilgi çekici özellikleri ve yetenekleri bünyesinde barındırıyor. İşte bu videoda ikinci nesil AirPods Pro kullanımınızı daha da verimli hale getirecek bir takım özelliklere yer veriyoruz. Videomuzu izlediğinizde "Aa, bu da mı varmış?" diyeceğinizi şimdiden kestirebiliyorum. Bu arada yaklaşık 2,5 yıl önce AirPods Pro için, birinci nesil AirPods Pro için kapsamlı bir ipuçları videosu hazırlamıştık. Hatta o video Teknoblog YouTube kanalında en çok izlenen içeriklerden bir tanesi. Sağ üst köşedeki bağlantıdan o videoya da ulaşabilirsiniz. Eğer ikinci nesil AirPods Pro'nuz varsa o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü birinci nesil AirPods Pro'nun sunmuş olduğu özellikler, yetenekler ikinci nesil AirPods Pro için de kullanılabilir durumda. Yani önceki videoyu ve bu videoyu izlediğiniz takdirde ikinci nesil AirPods Pro'nuzu daha verimli bir şekilde kullanma şansını edinmiş olacaksınız. Gelin şimdi fazla lafı uzatmadan ikinci nesil AirPods Pro'nun yeteneklerine daha yakından bakmaya başlayalım. Denetim merkezi iPhone veya iPad'in birçok kullanışlı işlevine kolay biçimde erişme ve bunları yönetme imkanı sunuyor. İşitme denetimi de bunlardan bir tanesi. AirPods Pro'yu bağladıktan sonra denetim merkezini açıp işitme denetimine tıklayın. Karşınıza çıkan ekranda bir takım seçenekler ve kontroller göreceksiniz. Ayrıca bağlı AirPods Pro kulaklıkların pil seviyesi de bu ekranda gösteriliyor. Arka plan sesleri ve canlı dinleme olmak üzere iki seçenek var. Arka plan seslerini açtığınızda arka planda okyanus, yağmur ve dere gibi dinlendirici sesleri duyabilirsiniz. Ayrıca dengeli, parlak ve koyu olmak üzere 3 arka plan sesi de seçenekler arasında bulunuyor. Hemen altındaki ayar yardımıyla ses yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Canlı dinleme özelliği ise bağlı iPhone'un mikrofonunu kullanarak ortamı dinlemeyi sağlıyor. Eğer yakınınızda konuşan iki kişinin ne konuştuğunu uzaktan duymak isterseniz bunun bir hayli kullanışlı olacağını söyleyebiliriz. İşitme denetimini denetim merkezi içinde göremiyorsanız ayarlar, denetim merkezi yolunu takip edin. Daha fazla denetim bölümü altından işitme denetimini bularak artı simgesine tıklatın ve onu denetim merkezi içine ekleyin.
Apple, AirPods Pro'nuzla müzik dinlerken ne kadar yüksek şiddette sese maruz kaldığınızı gösteren bilgileri de sunuyor. Bunun için sağlık uygulamasında yer alan işitme bölümüne gitmeniz gerekiyor. Burada kulaklık ses düzeyi adında bir seçenek göreceksiniz. Buna tıkladığınızda açılan sayfada günlük, haftalık, aylık, 6 aylık ve yıllık sese maruz kalma verileri gösteriliyor. Hemen altta ise ortalama şiddet verisi paylaşılıyor. Daha fazla veri gösteri tıklattığınızda ise günlük ortalama ses şiddeti aralığı, bağladığınız hangi kulaklıkla nasıl bir ses şiddeti ortalaması elde ettiğiniz gibi bilgileri de görebiliyorsunuz. İkinci nesil AirPods Pro'nun öne çıkan özelliklerinden bir tanesi de uyarlanabilir şeffaflık. Şeffaf mod etkin durumdayken herhangi bir yüksek sese maruz kalırsanız bu yüksek ses otomatik olarak kısılıyor. Böylelikle aşırı ses seviyelerinin olumsuz etkilerinden korunmuş oluyorsunuz. Uyarlanabilir şeffaflık özelliğini etkinleştirmek için ayarlar içinden AirPods Pro ayarlarına gidin. Daha sonra sayfada aşağı kaydırarak uyarlanabilir şeffaflık seçeneğini bulun ve bunu açık duruma getirin. Şeffaf modda etrafınızdaki sesleri dinlemek için AirPods Pro'yu kullanırken çevrenizdeki dünyayı duymaya devam edebilirsiniz. iPhone'da, iPad'de ve iPod Touch'ta şeffaf modu kullanırken hangi seslerin duyulacağını da özelleştirebilirsiniz. Bunun için AirPods Pro kulağınıza takılı ve cihaza bağlıyken ayarlar, erişilebilirlik, ses, görsel, kulaklık kolaylıkları yolunu takip edin. Burada kulaklık kolaylıkları seçeneğini açık duruma getirin. Daha sonra sayfanın altına doğru ilerleyerek şeffaf mod seçeneğini tıklatın. Özel şeffaf modu açın. Bunu yaptıktan sonra ekranda çeşitli sürgüler göreceksiniz. Bunları dilediğiniz gibi ayarlayarak rahatınız için en uygun noktayı belirleyin. Aynı sayfada yer alan konuşma yükseltme seçeneğini açık duruma getirerek yüz yüze konuşmalarda karşınızda konuşan kişinin sesine daha rahat odaklanabilirsiniz. AirPods Pro ikinci nesil kablosuz kulaklıkların şarj kutusu, dahili hoparlörü ve U1 çipi sayesinde bir AirTag gibi çalışabiliyor. Yani kulaklıkları şarj kutusu içindeyken bulamamanız durumunda sesini çaldırabilir veya bul özelliğini kullanarak iPhone yardımıyla yerini tam olarak tespit edebilirsiniz. AirPods Pro'yu telefonunuza bağladıktan sonra otomatik olarak bağlı iCloud hesabına eklenecektir. iPhone, iPad veya Mac'inizde bul uygulamasını açıp aygıtlar bölümüne girdiğinizde AirPods Pro'nuzu burada göreceksiniz. Ses çala tıklatarak AirPods Pro'nun şarj kutusunun sesini çaldırabilirsiniz. Eğer U1 çipli bir iPhone'unuz varsa Bul'u kullanarak şarj kutusunun yerini tam doğrulukta belirleyebilirsiniz.
Bul ağıyla çalışma doğal olarak AirPods Pro'da pil tüketimine neden olacaktır. Eğer ev veya iş yeri gibi sabit kaldığınız bir yerde kulaklıklarınızı daha sık kullanıyorsanız bu özelliği kapatabilirsiniz. Bunun için AirPods Pro iPhone veya iPad'e bağlı iken ayarları açın. AirPods Pro'nuzu hemen başta iCloud kimliği altında göreceksiniz. Buna tıkladığınızda açılan sayfada aşağı kaydırarak Bul ağı seçeneğini bulun ve bunu kapalı duruma getirin. Dışarıda daha çok zaman geçireceğiniz bir durumda aynı yolu izleyerek Bul ağı seçeneğini açık duruma getirebilirsiniz. AirPods Pro'nun tek bir şarjda 6 saate kadar dinleme süresi var. Şarj kutusuyla birlikte toplam süre bir günün üstüne çıkıyor. AirPods Pro'yu kullandığımız süre boyunca iki şarj arasında ne kadar sürenin geçtiğini doğrusu pek takip edemiyoruz. Uzun pil ömrü bunun en büyük nedeni. Yine de AirPods Pro'nun pil seviyelerini her an yakından takip etmeniz yerinde olacaktır. Bunun için iPhone veya iPad'deki piller araç takımını kullanabilirsiniz. Piller araç takımı bir iPhone veya iPad'e bağladığınız kulaklık, Apple Watch ve bunun gibi aksesuarların pil seviyelerini yakından takip etmenize olanak sağlıyor. Bu araç takımını eklemek için ana ekranın herhangi bir boş yerinde parmağınızı ekrana basılı tutun. Daha sonra ekranın sol üst köşesindeki artı simgesine tıklatın. Piller araç takımını bulun ve sunulan boyutlardan bir tanesini seçerek bu araç takımını ana ekrana ekleyin. AirPods Pro iPhone veya iPad'e bağlı iken piller araç takımına baktığınızda hem kulaklık teklerinin hem de şarj kutusunun pil seviyelerini göreceksiniz. Apple erişilebilirlik ayarları için de AirPods Pro'nun ses kalitesini isteğinize göre özelleştirmenize olanak sağlayan daha fazla ayar sunuyor. Böylelikle AirPods Pro'nun telefon görüşmeleri, müzik dinleme veya film izleme gibi durumlardaki ses kalitesini dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bunun için AirPods Pro ayarları için de erişilebilirlik bölümüne gidin. Daha sonra ses erişilebilirlik ayarları seçeneğine tıklatın. Burada en başta göreceğiniz kulaklık kolaylıkları seçeneğine giriş yapın. Özel ses ayarlarını tıklatın. Açılan sihirbazdaki adımları takip ederek özelleştirme işlemlerini tamamlayın. Bu adımları uygularken sessiz bir ortamda bulunmanız gerekiyor. Uzamsal ses, AirPods Pro'nun dinleme deneyimini daha da zenginleştiren ve bizim de çok sevdiğimiz özelliklerden bir tanesi. Özellikle film izlerken bir sinema salonundaymış etkisini hissedebiliyorsunuz. Kişiselleştirilmiş uzamsal ses sayesinde yalnızca size özel ayarlanmış bir dinleme deneyimi elde edebilirsiniz. Bunun için iPhone'unuzdaki TrueDepth kamerayı kullanabilirsiniz. Uzamsal sesi kişiselleştirmek için ayarlarda AirPods Pro sayfasına gidin. Kişiselleştirilmiş uzamsal sese tıklatın ve uzamsal sesi kişiselleştiri seçin.
Önden görünümü yakalamak için iPhone'unuzu tam karşınızda yaklaşık 30 cm mesafede tutun. Yüzünüzü kamera çerçevesine yerleştirin. Ardından yüzünüzün tüm açılarını göstermek için kafanızı bir daire şeklinde yavaşça hareket ettirin. Daha sonra sürdüre dokunun. Sağ kulağınızın görüntüsünü yakalamak için iPhone'unuzu sağ elinizde tutun. Sağ kolunuzu sağınıza doğru 45 derece kaldırın. Ardından kafanızı yavaşça sola çevirin. Sol kulağınızın görüntüsünü yakalamak için ise iPhone'unuzu sol elinize alın. Sol kolunuzu solunuza doğru 45 derece kaldırın. Ardından kafanızı yavaşça sağa çevirin. Bu işlemleri uygularken karşınıza çıkacak sesli ve görsel ipuçları ayarlama işlemini kolaylıkla tamamlamanıza yardımcı olacaktır. Bu arada kişiselleştirilmiş uzamsal ses özelliği sadece ikinci nesil AirPods Pro'da değil, birinci nesil AirPods Pro'da ve üçüncü nesil AirPods'ta da kullanılabiliyor. İkinci nesil AirPods Pro'da kablosuz şarj destekli bir kutuyla geliyor. Üstelik MagSafe destekli. Bu sayede Apple'ın ve üçüncü taraf üreticilerin sunduğu MagSafe şarj aksesuarlarına doğru ve sıkı şekilde tutunarak kablosuz şarj işlemini basitleştiriyor. Öte yandan Apple, Apple Watch sahiplerinin şarj aygıtlarını sadece akıllı saatleri için değil, kablosuz kulaklıkları için de kullanabilmelerini mümkün kılıyor. AirPods Pro'nun şarj kutusunu Apple Watch özel kablosuz şarj aygıtına yerleştirdiğinizde şarj kutusunun pilinin dolmaya başladığını göreceksiniz. Şarj hızı diğer aygıtlara göre yavaş olsa da geceden sabaha şarj için elverişli bir çözüm olarak nitelendirilebilir. Ayrıca yanınızda AirPods Pro'yu şarj etmek için bir Lightning kablosu yoksa bu epey işe yarayabilecek bir alternatif çözüm. Bu arada AirPods Pro'nun şarj kutusu şarj olurken ön tarafta LED lambanın bulunduğu bölümü ard arda iki kez tıklatarak lambanın yanmasını sağlayabilir ve şarjın bitip bitmediğini anlayabilirsiniz.
Bu ipucu videosunun yanı sıra birkaç ay önce AirPods Pro 2. nesil için detaylı bir inceleme videosu yayınlamıştık. Sağ üst köşedeki bağlantıdan o inceleme videosunu da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda teknoblog.com'daki ikinci nesil AirPods inceleme yazısına da göz atmanızı tavsiye ederim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.